Burası Abdullah Gül Bulvarı'nın olduğu yer. Karşısı eski fırın. Yukarıya doğru gidiyor. Kent ormanlarına doğru giden yol. Evet. Ben yine bu bulvardan yürüyeceğim. Aşağısı hemen tramvaya ve sahile giden yol. Ben bu bulvardan yine yürüyüşüme devam edeceğim. Bazen telefon kendisi ayarlı olduğu için belirli dakikada olduğunda çekim yapmayı bırakıyor. Olsun, kaldığımız yerden yine devam ederiz. Evet, burası da Atakum Belediyesi, Belediye Spor Kulübü'ymüş. Burayı da görmüş olduk. Bakın çocukken çok oynardık. Çizgi, evet. Burada yürüyen insanlar hemen çizgiye oynamaya çalışıyor. Çocukluk günlerini anımsıyor. Aynen ben de yapıyorum. Şu anda elimde kamera var diye yapmadım. İnsanın çocuksu ruhu, deli ruhu illaki içinde vardır. Bu en otoriterinde de, en kariyer sahibinde de vardır. Onu bazen dışarıya vurur. Bakın şu yollar hep yürüdüğüm yollar, istikametler. Bu civarlardan sürekli yürüyüp teker teker gelmiştim. Yine oralarda yukarıya gidiyor ve kent ormanlarının orası, işte Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı, kulelerin oraya gidiyor. Otogar, belediye evlerinin oraya giden yola, bağlantı yollarına gidiyor. Öyle giden yerler. Bakın buralarda da yine bir bina yapılıyor. Artık bu da illa resmi bir binadır ama neresidir, nereye aittir hiçbir fikrim yok. Her yerde gördüğünüz gibi adım başı bir marketler bulunmakta. Evet, karşıda da yine Kılıç 50. Yıl evleri bina yapılmış ve bir satılık daireler bulunmakta. Yer konum olarak gerçekten güzel bir yerde. Ama fiyat olarak nedir bunu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Burası da Not Kırtasiyeymiş. Ha, evler dışarıdan görünüş itibariyle iyi. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10 katlı yer. 4+1 ultra lüks daireler varmış. Evet, gördüğünüz gibi evler güzel ama fiyatları konusunda hiçbir fikrim yok. Güzel evin fiyatı da güzeldir. Aşağı yukarı 7000 8000 civarındadır diye düşünüyorum. Ama yine söylüyorum, hiçbir fikrim yok. Araştırmak gerek. Evet, buralarda yine 905. sokak, gördüğünüz gibi ara yolların olduğu yerler. Evet, buralarda da yine 1+1 <clears throat> evler var. Yukarıdaki yolları da hemen hemen çoğunu yürümüştüm. Ama bugün o istikametleri yürümeyeceğim. Evet. Gökhan Bayram demiş. Evet, bu durağın adı da Eles durağı. Duraklara hep isim vermişler. Bu da güzel. Çünkü şimdi teknoloji çağı. Teknoloji çağında da hemen internetten bakıp hangi durakta hangi araba kaç dakika sonra hareket edecek hepsi buradan görülüyor. Evet, yine buralarda siteler var. Bu da yine Kılıç İnşaat'ın. Demek ki buralarda Kılıç İnşaat daha baskın. Çünkü sağlı sollu Kılıç İnşaat'ın yapmış olduğu evleri görüyorum. Site güzel, lüks bir site. Kapıcısı var. Mutlaka buranın aidatı da pahalıdır. Tabii ki buralara da maddi durumu daha iyi olan insanlar tercih eder. Çünkü 2-3 lira aidat parası verip normal emekli maaşı alan bir kişi Bütün ihtiyaçlarını karşılayıp duramaz zannedersem. Bu da kişinin kendi bileceği bir şey. Ama maddi durumu iyi olan kişi burada ev alıp rahatlıkla buralarda durabilir. Evet, bu civarlarda çok yeni yapılan binalar var. Evet, burası Fırat Özdemir Anaokulu'ymuş. Bakın etrafta pek çok satılık evler bulunmakta. Yine burası da yukarıya gitmekte. Tabii gittikçe tepelere doğru çıkıyor ve orası da işte daha da böyle karayollarına giden yol yukarıya gidiyor. Tepeye doğru tırmanmak gerek. Ben bugün onu yapmak istemiyorum. Zaten o tarafların çoğunu gezdim. Ara sokaklar kaldı. O ara sokakları da çok gezmek istemiyorum. Evet. Yine görüldüğü gibi A101, Şok, BİM gibi marketler çoğunlukta. Evet, burası da dikkatimi çekmişti. Odun ateşinde pişen Bafra pidesinin olduğu yer. Pide, lahmacun vesaire yemek istiyorsanız burada mevcut. Ömür Evleri, Türk İş, işte Ömür Evleri, Çobanlı, Türk İş, Mimar Sinan, bu civarlara belediye evleri, deniz evleri pardon, ne giden istikamet. Gördüğünüz gibi buralar biraz daha üst kısma geldiği için ilk yerleşim yerleri aşağılar olmuş. Evet, burada da Coşkun İnşaat'ın yaptığı 2 artı 3 artı 1 evler bulunmakta.
Bakın bu ara sokaklar. Buralara gitmek istemiyorum. Sokaklar işte 860 sokak. Hep gittikçe sokakların belirli istikamette sayıları, rakam sayıları ya artıyor ya düşüyor. Onu artık o şekilde planlamışlar. Onu işinin uzmanları olan bilir. Ben o kadar detaylara girmek istemiyorum. Evet, tabii ki buralarda her çeşit öğütücü, terziyle Samsun istikametine giden istikamette sokak numaraları düşüyor. Bakın şimdi de 859'a düştü. Buralar evet gidip gezdiğim istikametler. O kadar çok inşaat var ki.